Bu kapıdan içeri girdiğinde yeni bir hayat başlayacak senin için. Ufkunu açacak bu sıralarda öğrendiğin her bilgi. Güvenle geçecek burada yılların. Dolu dolu yaşayacaksın bu serüveni. Tadı damağında kalacak yaşadığın her an. Hatıra olacak attığın her adım. Gerisinde kalmayacaksın hiçbir zaman çağın. Belki bir kelimenin ardından gidecek, sayfaları araladıkça deryalara ulaşacaksın. Belki de hayallerin gerçek olup arşa çıkacaksın. Omuz omuza yürüyeceksin hedefe her zaman. Gayretlerin boşa gitmeyecek hiçbir zaman. Bir çınar olup geleceğe miras kalacaksın. Düzce Üniversitesi. Değer üreten üniversite.